Herkese merhaba. Bugün sizlere köy ev turu çekeceğim. Öncelikle salondan başlamak istedim. Şöyle göstereyim. Bu ev üç artı bir ev. Parkeli, kombisi de var. Kaloriferi. Şöyle güzel bir ev. Öncelikle salondan başlayalım. Şöyle güzel beyaz bir gümüşlüğümüz var. Şöyle çekeyim sizlere yakından. Pembiş perdemiz var. Pembe beyaz koltuğumuz var. Şöyle tüllerimizi de çekelim. Bu ev e, arsa olarak alındı. Ev yapıldı buraya. Şöyle güzel bir koltuğumuz var. Salon takımımız. Şöyle pembe çiçekli halımız var. Halımız da Merinos markasının. Gerçekten çok güzel halı da. Şöyle biraz daha uzaktan çekeyim net gözüksün. Koltuklarımızla tülümüz uyum sağlamış birbirine. Şöyle bir tane avizemiz var. Tülümüzü size yakından çekeyim. Şöyle fonu, pembe fonu. Şöyle güzel bir inci desenli süsümüz var. Bu da gerçekten çok uyum sağlamış tüle süsümüz. E, tülü de kısa kestirdiler. Peteklere e, önünü kesmesin. Şöyle sehpamızı da göstereyim size. Üçlü sehpamız var. İki tane krem, bir tane de pudra rengi. Çok güzel sehpamızın üstü böyle lake boya. Şöyle. Bir tane güzel sehpamızın üstünde çiçeğimiz var. Şurada da e, plastik çiçeğimiz var. Şöyle salonumuz. Bir tane de e, gold desenli saatimiz var duvarda. Şöyle yakından göstereyim size. Gümüşlüğümüzün içindekileri çekeyim. Şöyle sürahi takımlarımız var. Bardaklarımız var. Şekerliğimiz var. Fincan setlerimiz, yemek takımlarımız. Şöyle çok güzel yirmi dört parça yemek setimiz var burada.
Öyle arkadaşlar, burası e, salonumuz. Şimdi çıkalım diğer odaları gezdirmeye size. Burası koridor. Buradan odalara gidiliyor. <laughs> Burada da canım eniştemiz var. İlla beni de çek diyor. YouTube'a merhaba diyeyim. <laughs> Aleykümselam enişte. Koridorumuzun halısı. Çok güzel pudra rengi halımız. Eniştem illa diyor çektin mi beni? Çektim enişte, çektim. Şöyle koridorumuzun halısı. Ee, şurası banyo, şurası yatak odası, şurası da oturma odası. Şurası da mutfak. Halımız da yine Merinos markasının çok güzel, yumuşacık halı. Şimdi size mutfağı çekeceğim. Dediğim gibi sağ tarafta mutfağa gidiliyor. Şöyle göstereyim, bir tane paspasımız var. O da el örgüsü. Şöyle mor desenli çok güzel bir mutfak dolabımız var. Mutfağımız gerçekten çok güzel, geniş, ferah, kocaman. Kim der ki burası köy evi? Gerçekten de çok güzel. Özenle yapıldı bu mutfak dolabı da. Şöyle çekeyim. Bir tane buzdolabımız var sol tarafta. Ankastre setimiz. Şurada e, dolap yaptırdık. Burası boşudu. Buraya kuru diri her şeyi koyuyorlar. Şöyle altta da yine mor desenli. Tam mor değil de patlıcan rengi. Buna tam olarak ne renk deniyor? Ben mor diyorum. Tülümüz şöyle. Şurada çok güzel masa takımımız var. İki tane koltuk. Bir tane de uzun koltuk, kanepe tarzı. Şuna herhalde pofidik diyorlar. Hardal sarısı. Kombinin altında da bir tane yine şöyle bir dolabımız var. Bu dolaplar çok güzel, çok kullanışlı oluyor gerçekten. Eline ne geçerse doldur. Şurada Vestel markasının ankastre seti var. Aspiratörü, ocağı. Çok güzel, memnun kalıyor kullananda. Sordum Vestel'i. Ben genelde Vestel'i sevmezdim ama fırını çok güzel pişiriyormuş. Şöyle dolaplarımızı da yakından göstereyim. Bu dolapların e, temizliği de çok kullanışlıymış. Balon kapak diyorlar buna.
Lila, mor <laughs> taşları var. Kahverengi. Şurada derin dondurucumuz var. Mini derin dondurucu. Şöyle göstereyim. <laughs> Etimizi, sebzemizi doldurduk. Allah'a şükürler olsun. Herhalde bu Altus markasının derin dondurucusu. Şurada da bulaşık makinemiz. Ne güzel saklanmış dolabın içine. Hiç belli bile olmuyor. Derli toplu duruyor böyle. Kim der burada derin dondurucuyla bulaşık makinesi var. Buzdolabımız da yeri de çok güzel. Parkemizin rengi de açık renk. Ferah tutmuş mutfağı. Şura alan, e, masa sandalye olan alan balkonudu. Sonradan burayı açtırdılar. Koca bir mutfak oldu. Şöyle güzel eski tarz bir halımız var. Gerçekten de çok güzel olmuş mutfağı. Böyle köy havası katmış. Şurada güzel bir bardaklarımız var. Ortadan da böyle dolabı var. Yer bayağı alıyor. Tabaklarımız, tatlı tabaklarımız, çorba tabaklarımız var. Salata kaselerimiz dolabımızda. Şurada yine e, çerez kaselerimiz, işte reçelliklerimiz var. Şurada yine borcamlarımız, e, salata kaselerimiz var. Şurada kazan setimiz, çelik setimiz, tava, teflon. Ne isterseniz var. <laughs> Şu kazan setimiz de çok güzel. Alttaki gold desenli. Şurada yine kazan setimiz, sürahilerimiz var. Yani eline geçeni doldur. Koca mutfak. Burada da misafir bardaklarımız var. Şöyle çok güzel. Taşımız da böyle mavi, lila rengi. Şurada yine kazan, e, kazan diyorum. <laughs> Kaşık setimiz, çatal bıçak setimiz var. Burada da yine işte plastik ürünlerimiz, eleğimiz falan var. Sofra bezlerimiz, el bezlerimiz. Ev sahibi de gerçekten çok düzenli. Dediğim gibi burada da kuru deri koyuyorlar. Makarna falan işte, krem şanti, ufak tefek un falan var. Şundan iki tane e, sandalyesi var. Bir tane uzun koltuk tarzı. Bir tane de dediğim gibi pofidik, pofidik diyorlar herhalde ona. Öyle arkadaşlar, burası mutfağımız. İnşallah beğenmişsinizdir. Şimdi çıkalım diğer odaları göstermeye. Sağ tarafta dediğim gibi banyomuz var. Pardon, lavabomuz var. Şöyle göstereyim.
Ee, banyomuz, misafir banyomuz. Şöyle banyomuzun altında bir dolabımız var. Şöyle bir tane güzel şık bir avizemiz var. Şöyle dolabımız. Burada deter-, deterjanlarımızı falan koyuyoruz. Şöyle taşı da göstereyim size. Tuvaletimizin. Abdest almaya da güzel, lavabonun içi geniş, kocaman. Şöyle deterjanlarımız. Öyle arkadaşlar, burası e, tuvalet. Kapatalım burayı da. Şimdi şöyle koridoru yine göstereyim size. Burada dediğim gibi yatak odası var. Şöyle koridordan e, dümdüz gidince oturma odamız. Bu oturma odamız da çok ferah, geniş, rahat. E, lila rengi koltuklarımız. Üstüne de pudra e, koltuk örtüsü ser-, serildi. Şöyle size göstereyim daha yakından. Öyle çok e, kalabalık bir oda değil, ferah. Halısı da yine çok güzel, Merinos markasının. Bu evin halılarına bayıldım gerçekten. Güle güle kullansınlar. Avizemiz, avizemiz de gerçekten çok şık. Bu lambalar bir de tasarrufluymuş. Şöyle bir adet de çok güzel antik saatimiz var. Ee, lila e, yastıklarımız. İki tane koltuk bu odaya yeter bile. Peteğimizin e, önde açık. Tülümüzü kısa kestirdik. Ve penceremizi açınca kocaman bir fasulye bahçemiz var. Burada fasulyelerimiz, kabaklarımız var. Evimizin arka tarafı ama güneş alıyor. Şu an almasa da sabahları çok güzel güneş alıyor. Şöyle göstereyim size. Burada salatalıklarımız, fasulye, balkabak var. Öyle arkadaşlar. Diğer bahçemizi de çekeceğim size. İnşallah beğenirsiniz. Bir adet de televizyonumuz var. Kocaman. Halımızı yine göstereyim. Şu taraf, yani sol tarafı diyelim. Burası da dışarısı. Şöyle tavanı da çekelim. Yani evin girişi aslında burası. Şurada da mini bir vestiyerimiz var. Terliklerimiz, ayakkabılarımız, askılığımız. Güzel bir aynamız var, büyük boy.
Yine halı uzun, kocaman. Evin girişi burası. Bir tane avize. İki tane burada avize var aslında. Biri şu tarafta, biri de yukarıda. Şu da boş bir oda. Buraya genellikle e, seccadeleri falan koyuyorlar. Eline geçen süpürge makinesi falan bu. Biliyorsunuz her evde bir boş oda oluyor. Buranın da avizesi çiçekli. Bir tane televizyon var. Büyük boy televizyon alınınca bu odaya konuldu. Öyle. Şimdi sıra yatak odamızda. Yatak odamızın e, kapısının önünde çok güzel ayetel kürsümüz var. Yatak odasında yok yok yani. Ebeveyn banyomuz. Şurada da çamaşır makinemiz, dolabımız, kirli sepetimiz falan var. Önce bir banyomuzu gösterelim. Ebe banyomuzu. Şöyle. Bu evi bir de çok acele çektim. Düğün telaşımız vardı. Şöyle banyomuz. Güzel, küçük, kullanışlı. Bir tane yine petek var banyoda. Pudra pembe çiçekli fayansları var. Kapılar fark ettiyseniz kahverengi gibi tahta oluyor. Genelde köy evlerinde böyle. Sol tarafta yatak odamız var. Şöyle. Yatak odamız küçük ama çok kullanışlı. Buraya kocaman bir dolap yaptırdılar. Kıyafet dolabı, işte yüklük dolabı. Bayağı bir geniş olmuş yani bu dolapları yaptırınca eline geçeni koy. Yatak örtümüz de gerçekten çok şık. Şurada ev sahibimizin gençlikleri var. <laughs> Şurada bir tane lambamız var. Burası canım halamın evi bu arada. Buradan ona çok çok teşekkür ediyorum İzin verdiği için çekime. Şurada yine kocaman bir dolabımız var. Şu taraf giyim dolabı. Sağ, sol taraf. Şöyle göstereyim. Sağ tarafta ise yüklük dolabı var. Şöyle açayım. Kocaman yüklük dolabımız var. Yastıklarımız, yorganlarımız, nevresim setlerimiz, döşeklerimiz, misafir için olan her şey burada elimizin altında derli toplu duruyor. İki parça da halı var. Işığı da kapatalım. Öyle şurası da yatak odamızdı. Çıkalım yatak odamızdan. Şurası da evin girişi. Şöyle kocaman bir balkonumuz var. Şurada bir tane küçük koltuğumuz var. Bir tane halımız var. Ee, şurası tandır. Odunluk. Merhaba. <laughs> Şöyle kocaman bir bahçemiz var. Çiçeklerimiz var. Evin girişi. Buradan eve giriyorsunuz.
Şöyle şurası evin dış kapısı. Bahçeli bir ev. Şöyle yakından göstereyim size. Şuradan evin bahçesine giriyoruz, havlusuna. Şurada da evin girişi var. Çamaşırlarımız da serili, kusura bakmayın. Acele dediğim gibi çektim. Şurada çok güzel çiçeğimiz var girişte. Şurada çok güzel böğürtlenlerimiz var. Bu böğürtlenler gerçekten çok lezzetli. Topla topla bitmiyor. Topluyorsun yine çıkıyor. Çok lezzetli. Şurada hatta bir tane çekeyim size siyahını. Şöyle aralarında bakar mısınız? O kadar lezzetli ki. Üzüm ağacımız, üzümümüz var. Salkım. Şurada kocaman bir bahçemiz var. Evin dört tarafı yeşillik dolu. Gerçekten de herkesin hayalinde olan bir ev. Bak şurası çektiğim balkonun manzarası. Şurası. Şöyle göstereyim. Tülden içi gözükmüyor maalesef. Evin arka tarafı. Şurada fasulyemiz var yine. Ağaçlar var. Bakın. Evin dört tarafı da havalanıyor yani. Bu çok güzel bir şey. Kapalı değil. Öyle arkadaşlar, mısır var. İşte salatalık, fasulye, biber. Şurada kayısı ağacımız var da bu sene hiç kayısı olmadı maalesef. Size bir de sürprizimiz var. Evet, çiçeklerimiz. Ee, şurada biber kuruttuk, patlıcan kuruttuk. Daha da kuruyor. Size sürprizimi çekeceğim şimdi. Tandıra doğru yavaş yavaş gideceğiz. Çiçekleri çekerek. Şura odunluk. Ve şurası tandırımız ve sürpriz. Tandırımızda neler yapılıyor neler. Katmerler, bazlamalar. Oh mis. Çok güzel. Allah herkese böyle güzel bir ev nasip etsin. Elin altında tandırın var, odunluğun var, bahçen var. Hiç canı sıkılmaz insanın burada. İnsan gençleşir. Sıcak sıcak katmerini, bazlamanı tandırında yap. Çayını demle. Of. Şuna bakar mısınız gerçekten? Allah herkese huzurlu, mutluluk duyacağı güzel bir ev nasip etsin. Tandırımızda şöyle güzel bir dolabımız var. Ekmeklik dolabımız. Yufka ekmeklerimizi yapıyoruz. Buraya koyuyoruz. Bir gün size yufka ekmek de yaparken çekeceğim. Şurada şişelerimiz var. Oh, bazlamalarımıza gazel diyorlar buna. Gazelle pişiyor. Kuru gazel.
Of, canım çekti. <laughs> Çabuk pişir, çabuk. Bunu pişirip bir de pikniğe gideceğiz Allah izin ederse. Orada da çay demleyip içeceğiz. Evet, dediğim gibi şu sağ tarafta da şişelerimiz, kavanozlarımız var. Ekmek tahtamız, oklavamız, işte elimize geçeni koyduk. Yer masamız, katmerlerimiz. Şöyle yakından çekeyim. Mis mis. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone